Herkese merhaba arkadaşlar. Benim bir e, bugün Minecraft'ta Bukkit Server nasıl açılır onu, onu anlatmaya geldim arkadaşlar. Lafı çok fazla uzatmadan hemen e, Google'a giriyoruz arkadaşlar. Şu U R L yazma yerine link yazıldı. Ne, neyse artık. Burada d l nokta bukkit nokta org deyip enterliyoruz. Ve gördüğünüz gibi geldi. Şu an versiyon altı nokta dört var. Onu indirelim. Zaten ben sonra sileceğim için bir sorun olmayacak. Benim iki bin nokta dört olduğu için sonra silmek zararı olacak. Ee, yirmi altı saniye var. Biz o sırada Hamachi indirelim. Hamachi nereden indirebilirsiniz? Arkadaşlar buradan Hamachi indir deyip buradan gelip yine tıklarsınız. Ee, buradan indirebilirsiniz ama dikkat, sürüm yani aynı sürüm olmalı arkadaşınızdan. Onu biraz indireceğiz. Yeni diyoruz. Klasör diyoruz. Bu, bu diyelim mesela. Ee, güvenlik çalıştırılsın. Biz orada <clears throat> Hamachi'yi indirelim. Kabul ediyorum. Masa üstünde olsun. Bunu siz boş verin şu anlık. Bu da almadım. Hı. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. <laughs> Neyse. Şu an siz boş verin. Gördüğünüz gibi e, CraftBukkit geldi. Bunu da sonlandıralım. Gördüğünüz arkadaşlar, bunu buraya atıyoruz. Yani o klasın içine. Siz böyle map map açabilirsiniz. Atıyorum e, buraya survival, başka yaparsınız creative, hani öyle öyle. Hepsi bir arada tutarsınız. Gidip şimdi ayarlamama hiç yapmaya gerek yok. Öyle yapabilirsiniz de. <clears throat> Ben hemen böyle bir tane düz açayım. Gördüğünüz gibi hani diğeri gibi hani bir sekme gelmiyor bununla. O pluginini yaptı bunu. Siz de merak etmeyin. Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Görev çubuğuna, yani şu çubuğa sağ tıklayıp görev yöneticisinin görev yöneticisine tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar hani aşağı iniyoruz işlemlerden. İniyoruz. Burada Java'nın başka bir klasörü vardı. yüzde altmış yer. Ama da olmamış. Olmuş. Olmuş işte. Görev sonlandırıyorsunuz. Bunu da sonlandırın isterseniz. Ne kadar Java varsa onun hepsini sonlandırın. Ve böyle. Şimdi arkadaşlar e, buraya Bukkit Bukkit yazıyoruz. E, ve bugün <clears throat> buradan bukkit nokta org'a giriyoruz. Hepsinin linkini aşağıda vereceğim. Siz hiç merak etmeyin. E, buradan Get Plugins'e tıklıyoruz.
Buradan da Pale diyoruz ve enterliyoruz. Buradan hemen üçüncü oluyor zaten tek pale yazan. Onu indiriyoruz. Ee, download diyoruz ve buradan kaydet diyelim. Zaten bu üç saniye alır en çok. Gördüğünüz gibi klasör aç diyoruz. Bunu açabiliriz. Bunu da plugin dosyasını açıp, çünkü bu da bir plugin olduğu için bunu plugin dosyasına atıyoruz. Bu arada arkadaşlar bundan sonra hep plugin tanıtımı gelecek. Ondan sonra inşallah survival serisi gelecek. Hemen bu olsun, biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Eğer görüntüsünü kapatmazsınız <clears throat> plugin çalışmaz. Hmm, kapatıp bir daha çalışmak lazım yani. Bu arada yüklendi, doğru. Bunu artık silebiliriz. Bukkit şunu şöyle. Bu arada Hamachi'ye giriyoruz. Buradan şunu şimdi boş verin. Hamachi'ye giriyoruz arkadaşlar. Buradan çevrimci oluyoruz. Mesela adınızı mesela isim yazıyoruz. Mesela ben video diyeyim mesela ya da gerçek adınızı soyadınızı yazabilirsiniz. Hmm. <clears throat> Biraz hastayım arkadaşlar. Kusura bakmayın, öksürebilirim. Ee, yoklama yapılıyor. Sen biraz yeni bir oluşturuyoruz. Mesela bu video zamanı Bukkit yazayım. Şifreyi de bir iki üç yine bir iki üç yazalım ve oluştur dedik mi? Ha, siz şey yapın arkadaşlar. Hani arkadaşlar atıyorum. Ha, bu arada bir şey daha diyeceğim. Hani atıyorum on beş kişisiniz mesela. Konuşuyorsunuz. Atıyorum beş kişi olduğu için giremiyorlar. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Acayip kolay, yeni bir başka bir oluşturacağız. Başka bir araba öyle yapacaksınız. Böyle yapacaksınız. Ancak öyle yaparsınız. Hı. Böyle yaparsınız arkadaşlar. Mesela ben bir de A sileyim. Mesela şunu silelim. Ee, biraz sesim az gelebilir her zamanki gibi. Bu I P'yi kopyalayalım ve bunu aşağı indirelim. Yani Pale geldi arkadaşlar. Eğer premiumsa burada bir, yani kendisi gözüküyor ve adı yazar. Eğer premium değilse normal adı yazar. İşte buradan bütün komutları ama flash kullanmadan mesela time set sıfır dersek time set sıfır olur. Say naber dersek oyunda şu an naber server naber der. Her neyse buradan settings'e giriyoruz. Buradan world name'ine giriyoruz. Buradan level seed. İstediğiniz bir şey yapın mesela. Ya da boş bırakabilirsiniz. Server I P e, amacım P V P I P dört I P'ni kopyalıyorsunuz. Mod ne oluyor arkadaşlar? E, Atıyorum add server'ına ekledi. Altına hani mesela başka yazılar yazar. Hani böyle renkli mekli. Bir renksiz mesela. Şimdi buraya administrator diyelim. Online mode, online modu kapatıyorsunuz her zaman. P V P açık olsun olmasını onu ayarlıyorsunuz istediğiniz gibi. Sonra buradan save diyorsunuz. Restart art diyor. Biz buradan restart atıyorsunuz. Böyle kapanıyor. Hani kapalı açılıyor yani otomatik. Böyle kapatmak için de buraya stop the server ya da deyip kapatabiliyorsunuz. Whitelist server. Server ayarlarına geçelim. Hmm, bu değil tabi. Properties neyse olan. Settings'i bilmiyorum. Niye tura gidilsin mi gidilmesin mi? Buradan ayarlıyorsunuz. True. E, Nervold ben başka açacağım mesela. Survival Survival Games açacağım. Bunu bilmiyorum, bunu bilmiyorum. Ee, Server Bot iki yüz elli beş altmış beş kalsın. Değilse de böyle yapın. Default kalsın bu. Bunu bilmiyorum gerçi. Bunu da bilmiyorum. Level C D işi seed seed araştırın arkadaşlar. Onu şimdi anlatamam. Ee, buraya I P yazıyorsunuz. Buraya bu ne arkadaşlar? Max breed hani iki yüz, iki yüz elli altıncı kattan sonra bir blok koyulmaz. Ben bunu bin sıfır yirmi dört yapacağım. Ee, köylüler spawn olsun mu? Olsun istiyorum. Whitelist false. Whitelist ne oluyor? O yani şu kadar yazdığınız nickler girebilir. Sade hayvanlar spawn olacak. Olacak. Hardcore olacak. Texture pack olmayacak. Online modu false her zaman. P V P true olacak. Bunu da bir yapalım. Timeout buna e, bu sanırım arkadaşlar. Şu an bunu mesela beş yaparsam beş dakika sonra oyundan atılır. Ben mesela sporsuz sonsuz hiç atılmaz. Ben bunu mesela beş dakika yapalım. Game mode sıfır, e, max player on, spawn monster true olsun. Hmm, modu survival, mesela survival craft yazıyoruz. Kaydet dedik mi her şey hazır. Bunu silelim. Ve buna buna enterladık mı hazır olacak. Ee, bundan sonra arkadaşlar bayağı video gelecek. Hani plugin, hep plugin anlatacağım. Sonra bütün plugin'i toplayıp linkini atacağım. Hani sonra ay bu plugin ne, şu plugin ne. Zaten hepsini arkadaşlar bukkit nokta org'dan indireceğim. Hani başka hiçbir yerden indirmeyeceğim. Ee, bugün de bir bölümün sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Eğer bir sorunuz varsa, yani Bukkit serverle ilgili bir sorunuz varsa bu yorumun altına yazın. Ee, biraz açılacak zaten.
Hmm, neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Ee, hoşçakalın, sağlıcakla kalın.